Arkadaşlar bu bir dik üçgen. Dik üçgen varsa ilk aklımıza ne gelir bizim? Pisagor gelir. Pisagor yapmamak yerine ne yaparız? Bazı özel üçgenimiz var. Birincisi neydi? üç, dört, beşti. Peki dik kenar o zaman üç olmalı. Çünkü diğer dik kenar dört, hipotenüs beş. Peki burada da bir dik üçgen var. E, dik üçgen varsa Pisagor bağıntısını yazıyorduk. Dik kenar x'in karesi ve dik kenar birin karesinin toplamı üçün karesi olmalı. üçün karesi dokuz. X'in karesi bir karşıya giderse sekiz olur. Karesi sekiz olanın kendisi nedir? Kök sekizdir. O da kim? iki kök ikidir dedik. Dik üçgen yaparken arkadaşlar bazı hızlandırılmış kurallarımız var. Bir tanesi ne bunun? Şu. Eğer dik kenarlar arasında iki kat oran varsa, yani bir dik kenar A iken diğer dik kenar iki A ise hipotenüs hızlıca A kök beştir. Bakın burada hipotenüste üç kök beş var. Kök beşi gördüğünüz zaman aklınıza hemen şu gelsin. Kenarlar arasında acaba iki kat oran mı var? Kimin kök beş katı gelmiş? üçün. O zaman acaba dik kenarlar üç ve altı mı diye merak ediyoruz. Arkadaşlar A B'de üç varsa o zaman B C mecburen altıdır. E buraya ne kaldı? dört kaldı. E bakın burada bir dik üçgen var. Dik kenarlar üç ve dört ise hipotenüs ne olur? beş olur deriz. Evet, yine dik üçgenlerden oluşturulmuş bir şekil var. O zaman arkadaşlar bakın dikkat edin. Dik kenarda bir var. Dik kenarda iki var. Biri diğerinin iki katıysa hızlıca söyleyelim. Küçüğün kök beş katı var. E burası kök beş ise burası da kök beş. Bu ikiz kenar dik üçgen yani kırk beş kırk beş doksan üçgenidir. İkiz kenarların kök iki katı da hipotenüstedir. Son olarak buradaki dik üçgenimizde bir Pisagor yapalım. iki kök iki dik kenarının karesi artı x'in karesi eşit olmalı hipotenüs kök onun karesine. Buranın karesi sekiz yaptı. Burası on yaptı. sekiz karşıya eksi gitti. X'in karesini iki bulduk. Kendisi ne olur? Kök iki olur dedik. Dikdörtgen biçimindeki özdeş üç karton kısa kenarları çakışacak biçimde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Bunlar özdeş. Kısa kenarları da aynı uzunlukta, uzun kenarları da aynı uzunlukta. Daha sonra birinci karton B köşesi etrafında saat yönünde doksan derece döndürülerek aşağıdaki şekil elde edilmiş. A ile D noktaları arasındaki ilk şekilde uzaklık yirmi bir birimmiş. O zaman arkadaşlar üç tane kısa kenar varsa her kısa kenarımız nedir? yedi yedi yedidir.
İkinci şekilde A ile D arası on üç birimmiş. Onu da belirtelim. A ile D arası yani şu on üç birim. Peki şimdi doksan bildiklerimizi yazalım arkadaşlar. Bakın burası yedi idi. Burası da yedi idi. Ama bakın şurası A kadar içeride kaldı döndürünce. Hepsi yedi idi. Buraya ne kaldı? yedi eksi A kaldı. Peki şu kısa kenarımız yine A değil mi? O zaman burası da A'dır. O zaman yukarıda yedi eksi A kalır. Peki burası yine dik. Şimdi burada on üçü gördüm. Arkadaşlar on üçü görünce aklıma beş, on iki, on üç özel üçgeni gelir. Acaba diyorum bu üçgen siyah üçgen beş, on iki, on üçü sağlar mı? yedi eksi A beş olsa A iki mi olmak zorundadır? Bakalım. A iki olursa yedi eksi ikiden burası beş oldu. Peki burası sağladı mı? beş, yedi daha on iki sağladı. O zaman A ikiymiş. Yani kısa kenarımız da ikiymiş. Buna göre bir karton alanı nedir diyor. Bir karton alanı dikdörtgenin alanıdır. Yani kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Şekilde verilen üçgenler hipotenüs doğruları boyunca çakışacak biçimde aşağıdaki gibi yapıştırılmıştır. Arkadaşlar kesme, yapıştırma, döndürme sorularında ısrarla kimin nereye geldiğini belirtiyoruz. Bakın bu şekilde oldu. altı oldu, sekiz oldu. Peki burası altı, sekiz, ondur. Bu neydi? beş, on iki, on üçtür. Buna göre yapıştırma işleminden sonra oluşan şeklin çevresi kaç birimdir diyor. Arkadaşlar mavinin hipotenüsü on üç birim ya. Şuraya A diyelim. Şuraya da E diyelim. Biz A ile E'nin toplamının ne olduğunu biliyoruz. Burada on varsa o zaman on üçtü. A ile E'ye üç kaldı. Şeklin çevresini toplayalım. Şuradan başlayayım. on iki var. beş var. on yedi var. sekiz var. altı var. on yedi, on dört daha otuz bir var. Bir de ne var? E ve A var. otuz bire de üç eklersek otuz dört oldu şeklin çevresi. Dik üçgen var. Verilen her şey şeklin üzerinde. Eşitlikleri arkadaşlar bir A A diyelim. Bakın yapacak çok da fazla bir şey yok. İki tane dik üçgen var. Dik üçgen varsa Pisagor var. O zaman şu siyah üçgende dik kenar x'in karesi, dik kenar a'nın karesi eşittir üçün karesi dokuz oldu. Büyük üçgende yazalım. Dik kenar x'in karesi, dik kenar, bakın burada ne var? bir a, bir a, iki a var. iki a'nın karesi dört a kare eşittir kök yirmi birin karesi de yirmi bir oldu. X kaçtır diyor. Arkadaşlar yukarıdaki denklemi eksiyle çarparsam ve bunları taraf tarafa toplarsam x kareler gider. dört a kareden bir a kareyi çıkardık. üç a kare oldu. yirmi bir eksi dokuzdan on iki oldu. Yani buradan a kareyi dört diye bulduk. O zaman kimin karesi dört? ikinin karesi dört. A'yı da iki diye bulduk.
E peki a iki ise şu denklemde yerine yazarsak x'in karesi a yerine iki yazdık. dört eşittir dokuz oldu. X'in karesi dokuz eksi dörtten beş oldu. X'imiz ne olur artık? Kök beş olur dedik. Ön yüzü turuncu, arka yüzü mor olan şekil birde verilen dik üçgen şeklindeki kağıt katlanarak şekil ikideki görüntü oluşuyor. Buna göre katlama işleminden sonra oluşan dörtgenin çevresi. Arkadaşlar birinci üçgen hangi üçgen? üç, dört, beş. Peki kenarlara bir daha bakın. Burada beş var. Burada on iki var. beş, on iki, on üç vardı. Şekil ikide yazalım onları. Burası on üç birimdi. Burası sekizdi. Burası iki idi. Şu uzunlukta neydi? beşti. E bu şeklin çevresi nedir? sekiz, iki daha on, on üç daha yirmi üç, beş daha arkadaşlar yirmi sekiz oldu. A B C ikizkenar üçgen hangi kenarlar eşitmiş? A B ile A C eşit ve dokuz birim. O zaman belirteyim. Burası dokuz. Hepsi dokuzdu. Buraya dokuz eksi x kaldı. B C de altı birimmiş. Arkadaşlar burada iki tane dik üçgen var yine. O zaman iki kere Pisagor yapma hakkımız var. Şuraya bir A dersem, bakın birinci üçgen, siyah üçgende Pisagor yapalım. Dik kenar x'in karesi artı dik kenar a'nın karesi eşittir dokuzun karesi seksen bir oldu. İkinci üçgenimiz, o da şu üçgen olsun. Orada Pisagor yazalım. Dik kenar dokuz eksi x'in karesi. Arkadaşlar bunun karesini alırken ne yapıyorduk? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Artı. Diğer dik kenar ne? Yine A. A'nın karesi eşittir altının karesi otuz altı diye bunu da yazdık. Peki x kare artı a kare seksen bir ise ben şuraya seksen biri yazayım. O zaman ne oldu? seksen bir. seksen bir daha yüz altmış iki oldu. Bir de neyimiz var? Eksi on sekiz x eşittir arkadaşlar otuz altı var. yüz altmış iki eksi otuz altı buraya gelsin. on sekiz x de karşıya gitsin. yüz altmış ikiden otuz altı çıkarsa ne kalıyor bize? on ikiden altı çıktı altı. on beşten artık beşten üç çıktı iki. Yani yüz yirmi altı mı kaldı bize? Arkadaşlar yüz yirmi altıyı on sekize bölersek yediyi bulacağız. E, yedi de bizim x'imiz zaten.